Ejderhalar şehrine hoş geldiniz. Bu şehirde biz dört minik evdir. Ejderhalar şehrine hoş geldiniz. Bu şehirde biz dört elementin minik ejderhalarıyız. Her elementin kendine özel yetenekleri var ve bu şehirde kurtarmamız gereken dostlarımız var. Bütün zorlukları ve challenge'ları aştıktan sonra da siz de eğer like attıysanız maceraya atılalım. Minik ejderha çetem, buraya gelin, buraya gelin.
Kanka dur dur dur, tuşum takılı kaldı. Heh.
<laughs> Gelin buraya, gelin bak otur, bak otur kalk yapıyorum.
Gel buraya gel.
Şimdi buradayım, buradayım.
Biz buradayız, sen neredesin? Ha, buradaymış.
Aramızda şimdi ufak bir düzen olması gerekiyor. Şimdi burada en yakışıklı ejderha kimse o hükmedecek bizim ekibimize.
Benim.
Hadi oradan.
Tabii ki de benim.
Şöyle bir karar verelim. Aa bak benim kanatlarım yapraktan. Yapraktan baby, yani bu önemli bir detay.
<laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi ilk challenge'ımızla başlıyoruz gençler. İlk olarak burada anladığım kadarıyla direkt uçmayı öğreneceğiz.
Bir dakika, en yakışıklı kim?
Hmm. Ciddi mi
Ben.
Benim ben benim ben.
cevap ciddi mi ciddi mi ciddi mi cevap veriyorum?
Benim ben, evet evet.
Hmm. Bence Toksi, biliyor musun?
Kanka neyse, demeyeceğim bir şey, demiyorum bir şey de.
Ya ne oldu?
<laughs> Tamam. Şimdi bazı uçabilmemiz için şurada kalbimize basmamız gerekiyor. Yeteri kadar iyi uçabiliyoruz ve daha yukarıya uçmak içinse farklı bir havai fişek kullanıp uçuş yeteneklerimizi değiştirebiliyoruz. İstersen bu şekilde uçup istersem de şu şekilde uçabiliyorum. Yani uçuşu böyle değerlendireceğiz arkadaşlar. O yüzden çemberlerden geçerken dikkatli olun. Hazır mıyız? Anladınız mı? Ben size öğretiyordum arkadaşlar.
Kanka sen rahat ol, bende o iş.
Ya biz biz Biz
Ya hiçbir şey anlamadım.
Anadan doğma ejderhayım ben, merak etme sen.
sonsuza dek <laughs> biz sonsuza dek yavru kalırız böyle. Bu arada dur dur dur.
Hazır mısın?
Herkesin kendi özelliği vardı. Dur onlara sonra bakarız. Ben boks eldiveniyle başladım. Yumruk atan bir yavru ejderhayım ben.
<laughs> Aman abi uzak duralım senden.
Koca da burnum var. <laughs> Tamam. Kanka hazır mıyız? Uçalım o zaman.
Ben hazırım da buradan uçmak istiyorum ben.
He, yüksekten.
Ne fark eder?
Uyanıklık.
Kartallar yüksekten uçar. Ben de Aa, ben de kendimi şurada birazcık yakayım.
Bir de benim space tuşum bozuk şimdi. Uğraşırım ederim.
Öyle geleyim, gaza gelirim belki.
<laughs> Hadi
Hayır hayır.
<laughs> Tamam dur.
hadi üç iki bir üç iki bir.
Bunu bunu yarışıyor muyuz? Yar ya geçemedim.
Kanka kafayı vurdum, dur ya.
Geçemedim.
A!
Tamam kanka.
Oğlum çok yükseliyorum.
Kanka öleceğim.
Aa öleceğim ben.
Yarım kalp. Dur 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 yarım kalp. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok dayanıksızız, güçsüzüz. Geçtiniz mi?
Kanka, kanka tekini içten geçtim tersten ama olsun.
Of. Kanka ben zor geçiyorum şu an. Şu an çok zor.
Ben de geçiyorum.
Aa mouse'um takıldı.
Oğlum bir kalbim var. Ölürsem baştan başlar mıyım? Abi şöyle geçtim.
En baştan başlanıyor galiba, evet.
Sana bir şey diyeyim mi? Akrobasi yapın kanka ya. Hızlı geçmeyin. Bak tamam.
Ben bitirdim.
Evet hızlı geçmeyin.
Bitirdin mi? Aha. Kanka biraz yarım yamalak da olsa neyse. Zaten beni bilen biliyor.
Sen geçtin mi?
Tabii tabii.
Vallahi ben geçtim ama bayağı sakat şekilde geçtim.
Evet. Siz dönmüşsünüz başa.
Hadi gel Oğuz, bekliyorum.
Kanka dur.
Bir daha geçeyim.
Sana bir şey diyeyim mi? Aa, aa!
Aha biri uçuyor, gördüm bak.
Oh, oh tamam dur kurtardım kurtardım.
Boşa düştü.
Kanka dur ben tamamlayacağım. Şu an uçma görevini tamamlamazsak bir sonraki görevlere geçemeyeceğimiz için.
Ha geliyor. Biri geliyor.
Aa suyun altında var. Siz bunu yaptınız mı?
Suyun altında mı var?
Oo. Bu
Yo yo bir şey yok, bir şey yok, bir şey
Kanka
bir bu
yok.
yoktur yoktur.
bu yarış mıydı? Bu bir yarış mıydı? Abicim yendim.
Yoktur be.
Geç. Geç. Lan, indir indirme.
Bak bak kanka alev adam ya.
Siz şunu gördünüz mü? Gel bakayım.
Kanka nerede ya?
Sinirlendim.
Gel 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 gel.
Hı.
Gerçek yavru ejderha kimmiş göstereceğim ben size.
A, o ne?
Dur kanka suya takıldım. Ejderhalar suda uçamıyormuş, durun.
Bak bu ne? Siz buradan buraya gittiniz. Burada da vardı.
Oha ben
Yo geçelim hemen.
<laughs> Bak.
bunu bilmiyordum. Al kanka geçtik ya, istediğim bu olsun.
<laughs> Tamam. Tamam.
<laughs>
Ama dolaylı yoldan ben kazanmış olurum. Ben şu an tamamen mızıkçılığıma verdim birazcık. Neyse. Tamam. En azından hepimiz uçabiliyoruz. Önemli olan buydu.
Kanka bu arada ben tam öğrenemeyenlerden olmuşum biliyor musun? Benim için bayağı zorlama olsun.
<laughs> Gel gel arkadayım. Hadi gidelim.
Uçamıyorum ben oğlum.
Nasıl uçamıyorsun ya? Oğlum bu, bu testi geçtik.
Kanka klavyem bozuk ya. Yok klavyem bozuk ya, ondan
Ben etrafı
Ha.
çok zor oluyor.
yak.
<laughs> Seninki kanka yok. Farklı bir faaliyete <laughs> kaynaklı. Tamam.
<laughs>
Uçma becerimizi edindiğimize göre artık koşarak buradan gidebiliriz.
Hazır mısın? E uçtuyor, uçabiliyorsak niye koşuyoruz?
Bayağı da <laughs> ya şaka yapıyorum. Bizdeki enayilik derecesi kanka. Buralarda ne var?
<laughs> Dur gireceğim de.
O ne?
Al işte.
Hı.
Ben bunun olacağını biliyordum kanka ya.
Yumruklarımı çektim dostum. Ha. Kanka bu ne? Pegasus oldum. Uç.
Kanka ben bunun olacağını biliyordum.
A!
Durun durun.
<laughs> Kanatlı at oldum. Ben bu, hiç bunu hiç bunu olacağımı zannetmiyordum.
Nasıl oldu oğlum o? Bir dakika ben bu eve gireceğim o zaman, durun. Eve gelin, eve gelin, eve gelin.
<laughs> Kanka neredesin?
Ne var evde?
Kanka evde hiç... Aa sandık var.
Tamam. <laughs> Ben atın içinden çıktım.
Oy zırhlar var.
Özgürlüğüne bırakıyorum seni dostum.
Sen
Peki.
Zırh giyen ejderha olur mu?
ejderhasın, zırhı ne yapacaksın?
Olur valla.
Kanka pantolonum olsun istemiştim. Hep yavru ve ejderha olmama rağmen pantolon giymek istemiştim. Alttan soğuk gelmemeli. Evet çok önemli bu.
<laughs> Vallahi bindim geliyorum.
Evlerde çok bir şey bulamadım ama bak yemeğim var, paylaşabiliriz. Oo oğlum. Bak zıplayana kadar her şey çok iyi gözüküyordu kanka. Zıplayınca frikik veriyorsun.
Kanka istirahatte kal, boş ver bak.
<chuckles>
<laughs>
Hop hadi bakayım havada.
Bir köprüden geç... Oğlum ya ben hani böyle şey yapmaya çalışıyordum yani. Bir anda yükseklere uçtu demesinler.
Bak ben de biliyorum uçmayı deyip.
Aa geldik. Ne var?
Aha. Oy köye bak, kimsizler köyü.
Ejderleri özgür bırak. Tamam. Arkadaşlar çıkın dışarıya.
O kanka bunları bıraksak da olur, bırakmasak da olur.
<laughs>
Bunlar benim on beş
O!
Kanka oy bunun sırtı ne güzel.
katım.
Oy kuyruğunun altı ne güzel.
Benim amcaoğlu nerede?
Ben bunları çıkartacağını biliyorum Oğuz Oğuz.
Kızgın. Aa kızgın. Kızgın dur kızgın bunlar. Sal Gerçi biz de
Ha, benim
Bunlar kızgın mı?
ejderhayız.
amcaoğlu burada.
Senin amcaoğlu mu?
Aa dur dur.
Bence şu biliyor musun Toksi? Senin büyük büyük baban da olabilir mi?
Hangisi?
Hapse atmışlar
O mu?
Evet evet bu.
kızgın diye.
Ama şu şu gibi de benim akrabalar.
Hado.
Allah Allah hangisi hangisini benzetemedim ama neyse tamam.
Toksi Toksi bu senin büyük baba. Doberman'la kapışmış, oradan tanıdım.
<laughs> Bu harbi sinirler.
Bakayım. Harbiden ha.
Tamam bunları özgürlüğüne kavuşturacağız. Her birinin tipi normal ejderhanın on kat güzelinde.
Kanka kapıyı kırsak olur mu?
Bunlar bizim büyük babalarımız. Bunlar bizim atalarım. Ha?
<laughs> Kapıyı kıralım mı kapıyı?
Kanka cidden sence böyle mi ulaşacağız finale?
Çıksınlar. Nasıl fikir? Nasıl çıkartacağım başka? Gel desem gelmez.
Kanka şimdi abicim geç geç geç
Üstüme bassa canım çıkar.
Çıkartamayacağız.
sırayla tek sıra daha da kızdıralım mı, parçalasınlar burayı. Ama tabii çıkabilecek olsalardı bize ihtiyaç duymazlardı.
Kanka ben bir tane vurayım şuna, anlayacağız şimdi, dur.
Kanka dur ateş topu dur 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 dur.
Bir tane buna vurayım.
Burası tahtadan. Fire fire fire.
Aha vurdu.
Ateş topu atabiliyor musun Toksi?
Aa dur, ateş adam neredesin ateş adam?
Hiyo!
Aa, güzel tamam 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 senin ateş gücün var.
Oha ne yaptın oğlum?
Kanka ama tahtalara buralara buralara buradan yaksana.
Kanka nereden nereye geçirdin sen az önce topu?
Bir, çok çok iyi üflemiyor.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Aa tamam yaktı yaktı yaktı.
Kanka yakması önemli değil Oğuz Oğuz. Benim yeteneğimi gösterin bize, ben hazır mısınız?
Ne o?
Ne o?
Allah.
Aa.
O ne?
Niye yanmadı lan bu?
Kanka dur dur, o bizde de var da dur, patlatarak bunları çıkartabilir miyiz?
Oo dur yaptım.
Oğlum zarar görmesinler.
Çıkartırız çıkartırız, hiçbir şey olmaz.
Eyvah.
Hayda.
Oy tamam ama dur dur.
Dur bir tane daha fırlatayım.
O çıkma çıkmaya çalışıyor, tamam. Kanka dur ben de atıyorum.
Dayı sıkışma orada, dur ben yardım edeceğim sana.
A, çıktı.
Ben niye atamıyorum? Dur yanlış yaptım.
Kanka Toksi'nin büyük babayı çıkarttık.
Aa, attım, ben de attım.
Toksi'nin büyük babayı çıkarttık,
Kanka
Benim büyük
tamam.
oğlum niye ilk niye ilk ak akraba lan akraba.
babayı niye çıkarıyorsun?
Baby ben sana
Aa kanka yükseliyor.
Büyük baba!
kanka neden yükseldiğini anlamadın mı? Ben sana dedim.
Ana.
Hayır.
Oğlum adamın büyük babasını hem kurtardın hem de ne yaptın baby?
Kanka ödeşmiş olduk. Boş orada benimkini
Sen niye
<laughs>
alev topu attı az önce.
benim büyük babamı Ne yaptın?
Bir attığın alev toplarına say.
Oo aşağı aşağıda benden var. Aşağıda benden var. Merhaba dostum. Gel tanışalım.
Kanka evden ok çalmıştım. Saldırayım mı Oğuz?
Ne o?
Evden ok çalmıştım.
<laughs> Kanka dur dur dur.
Ok atan ejderha olur mu deme, oluyormuş.
Ya.
Aa dur, kurtuluyorlar. Oğlum bari şunları kurtaralım. Büyük babasını kaybettik şeyin.
Oğlum olan benimkini oluyor, durun. Dede dur kurtaracağım seni.
Kanka evet evet. Sıra sıra baby'nin.
İntikamımı alacağım.
Dede.
Kanka dur ben şöyle atıyorum. Ben daha güvenli atıyorum bu arada.
Kanka siz attıkça daha kötü oluyor. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ya
Kanka dur dur.
Babamın intikamını alıyorum.
dede dur dur dede. <laughs> Bekle lütfen dede.
Dur. Aşağısı da dur. Hayır hayır hayır. Kanka dedeni üflesene.
Ya oğlum ya.
Baby sen buzsun. Karmar bir şey at. Buz at.
Kanka dur atacağım. Kanka buz biraz ters tepti.
Nasıl?
Kanka biraz fazla ters tepti. Dede iyi misin dede?
Kanka senin dedene bir kal geldi gibi duruyor.
Kanka benim dede.
Ha ha.
<laughs> Evet. İki ejderha kurtarması <laughs> karımızın yanına iki tane de öldürme var. Ya kanka.
<laughs>
Ama senin dedeyi kurtulmadan önce halledemedik. O sıkıntı oldu.
Of ya dedem benim.
Neyse en azından bütün her yer yandıktan sonra bunlar kurtulabilecekler diye düşünüyorum. Ama bir şey değil mi? Ben daha çözüm bir çözüm bir temiz biliyorum diyecektim. Temiz bir çözüm biliyorum, evet.
<laughs> Ya ne yapacağız?
Kanka bunları yukarıdan niye atmadık biz bu T N T'leri? Bak çatısına geldim.
Harbi, ulan harbiden biz uçabiliyoruz ha.
Bir şey diyeceğim.
Hiç uyarmadınız ha bak.
Başka dedeler kapışıyor şu anda.
Başka dedeler mi kapışıyor?
Kanka yanlışlıkla bir tane bıraktım ben.
Evet.
O aşağı düştüm.
Onlar da.
Kanka tamam.
Kanka bir yarım kalbim kaldı.
Tamam güzel. Dedeler?
Hangi dediler oğlum?
Tamam bu suya girmiş.
Az önce kapışıyorlardı.
Tamam tamam bunlar da çok kapıştıkları gibi zannetmiyorum. <laughs> Tamam bunlar bunlar üçü grup olmuş.
Aa Oğuz bir şey söyleyeceğim. Yukarıda bir şey var. Bak bak görüyor musun beni?
A, o ne?
Ben çıkmaya çalışıyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Ejderhaların yüz karasıyım.
Kanka gördünüz mü?
Yanıyorum.
O dur dur Oğuz'u kurtaralım.
Efendim geldim.
Kanka bak görüyor musun? Yukarıda ejderha var.
Nerede?
Aa gitti ejderha.
Uçuyor.
Bak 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 burada yakıldım.
Bu da bana benziyor. Oğlum çok hızlı uçuyor mu bu?
Kanka bu fazla hızlı ya.
Göremiyorum bile. Nerede? Ha bak şurada.
Kanka arkanızda bir yerde.
Oğuz bu senin dede değil de kuzen galiba.
<laughs> Kanka olabilir, olabilir. Amcamın oğlu ya benim emmi koydan.
<chuckles>
Kanka bir tabela var, tabela gelsenize aşağı.
Yani önceden şunu yapmalıydık.
Toksi geldi, sen de bul beni. Bak ok atıyorum.
Geldim.
Bir noktayı ne? Ha, saldırı. Hazır mıyız?
Hmm.
Ya benim dedemi de bunlar mı kapattı yani? Tamam, bir sonraki noktayı insanlar ele geçirdi. Tamam tamam tamam, savaş var, gelin.
Kanka istirahatte kalın, bende o iş.
Kanka biz ejderhayız.
Açın yolu.
Küçük ejderhalar. Unutmayın.
Dedem için, dedem için, her şey dedem için.
Yani insanı görünce dedim e yani falan diyecektim de yok, hayır arkadaşlar.
Hayda kanka.
Ejderhaların neslini bitirmek istiyorlar.
Oğuz Oğuz sıkıştım.
Hani?
Kanka bunlar çok tehlikeli, ben söyleyeyim. Ben direkt bombalıyorum buraya Oğuz.
Kanka bunlar Kanka bunlar tuhaf insan da dur dur. Neyi kurtaracağız? Bir sonraki nokta ne?
Kanka vallahi ben dedemi kaybettim. Daha da hiçbir şey kurtaramam.
Sandık var. Kanka yolu kurtarabilseydik.
Hmm.
Aa gel bak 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 dur. Bunlar saldırır mı yaklaşsam?
Gel buraya.
Saldırıyor kanka, sal- yaklaşmasan da saldırıyor.
Şöyle yukarıdan. Oğlum biz minik ejderiz ya. Yukarıdan yukarıdan görmezler bizi.
Ya ben ne yaptım size ya?
Anam tiplere bak. Kanka.
Kanka bunlar çok sıkıntılı ya.
Kanka yok, sen düşmana bakıyorsun. Ben şu an kurtaracaklarımıza bakıyorum. Evet, ben bunları önceden görmüştüm.
Ben onları göremedim ki.
Bunlar çok sevimli.
Hani?
Ortadalar mı?
Evet tam buradalar, ortadalar. Hatta bir şey diyeyim mi?
A!
Ha.
Bunların yumurtası falan da var. Bak bunları ya çoğaltmak için toplamışlar ya da bilmiyorum, burası onların da hap hapis mi etmişler?
Ana tiplere bak.
Evet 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 evet.
Bakayım.
Zaten benden. Avcıymış bir de adı.
Toksi bak karşıdalar.
Kanka tamam tamam. Oh, oh, oh.
Gördüm, dur.
Bana biraz sağlam vuruyorlar ama bir şey diyeceğim. Şu an siz ateş atabiliyorsunuz. Buz atabiliyorsunuz. Kanka ben de yakından dövüşebiliyorum. Bunlarla bir dövüşeyim mi?
Kanka her şeyimiz var.
Ben taba koyuyorum.
Ya benim bu neydi? Boks eldiveni, evet. Oo, bir T N T atmışsınız buraya.
Kanka ben attım birkaç tane heyecandan.
<laughs> Kanka o zaman tamam bekle. Ben şunlara bir, bir vurmayı deneyeyim. Olmadı yukarıdan hep beraber T N T yağmuruna tutarız burayı.
Oha bunlar çok kalabalıklar.
Bir deneyeyim bakayım.
Şu sandıklarda ne var Oğuz?
Kanka bak bak şeylere vuruyorlar. T N T'leri atarken de dikkat edin. Oo.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bana geliyor bunlar. Ne yapıyorsunuz?
Kanka dur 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 dur. Abi bo kanka bombala bombalamaya başla.
Ben hepsini yok ediyorum.
Uç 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 tepeye.
Allah!
Bu bu arada diğer havai fişeği kullanıyor musunuz? Bu bayağı yukarı atıyor böyle bir anda.
Vallahi kullanıyorum da kanka o panik anı.
<laughs> Değil mi değil mi? Bir anda kaçarken. Kanka fırlat fırlat T N T'leri.
Of çok fena bıraktım.
Kanka ortaya sakın göndermeyin. Ortaya göndermeyin ki şu...
Onlar bizden Toksi sakın.
Ben hepsini yok ettim.
Bunlar zarar görmesin ya. Ben bunları çok sevdim.
Vallahi onlar bizden. Hepsi bitti mi?
Ya bize yüz
Hayır, hayır,
Yo bitmedi
vermezlerse?
bitmedi.
bitmedi gördüm.
Sanki onlar dişi ejderdi baby. Ya bize yüz vermezlerse? üç tane T N T sakla sen gene de. Ne olur ne olmaz.
Bitti.
Belki biraz daha ejderha eksilebilir. Peki ne oldu, kaldı mı?
Ana! Oğuz Oğuz bir tanesini çıkartmışız galiba bak gidiyor.
Nerede? Nerede?
A!
Lan gitme. Kanka o bura nere bilmiyorum ki. Bak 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 burada.
Bakayım. Oğlum direkt özgürlüğüne gitmiş ama çok sevimli değil mi? Tamam. İyi. Oğlum amacımız buydu. Bırak gitsin. Şaka yapıyorum.
Dur bir öpeyim bekle.
Ha ha.
Kanka bunları nasıl kurtaracağız?
Öptüm. Kanka o iş basit bekle.
E tamam, kapıyı açtım. Oğlum bir şey değil mi? Hiç kalmamış ha. Avcılar buraya kadardı.
Kanka öldürdük mü yarısını, ne yaptık?
Kanka hepsi gitti. Hepsi. Güzel. Tamam. Bunları kurtardıysak şimdi.
Hmm. Kanka galiba bir sonraki hedef tabelasını falan da patlattım ben heyecandan.
Ne yapacağız?
<laughs> Ya ciddi misin?
Ya, yok artık.
Dur tamam, yolu yolu takip ederiz. Bak.
Aynen yoldan gideriz ya.
Hı, hop ruh parçası aldım.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sandık vardı, ben galiba sandığı da patlatmışım.
Ava giden avlanır. Merhaba arkadaşlar.
Ha yok burada sandık.
Bunların hepsini çıkartmamız mı gerekiyor buradan?
Aa Oğuz.
Ben sizi kaybettim.
Bak burada. Aynı yerdeyim.
Neredesin?
Siz neredesiniz?
Ben buldum.
Ben kanka ganimet topluyorum.
Kanka kafesin olduğu yerdeyim. Kafese gelin, sandık var burada. Harita da var bak.
Hani? Ha!
Oo.
Hmm.
Bu arkadaki sandığı şey sandığı diyorum.
Bu şehrin haritası büyük ihtimalle.
Görüntüyü bozdum da öndeki normal. Öndeki normal gelin.
Dur geçemedim bakayım.
Baksanıza.
Bizim olduğumuz yer neresi? Burası.
Nereye gideceğiz?
Şu yeşili biziz galiba.
Kanka köprüden şehrin olduğu yere, kalabalığın olduğu yere gitmemiz gerekebilir.
Kanka arkaya dönüp uçacağız o zaman, değil mi?
<laughs> Oğlum siz ne kadar sevimli gözüküyorsunuz lan öyle.
<laughs>
<laughs> Toksi bana bak bakayım.
<chuckles>
<laughs> Harbi tamam.
Oh!
Alev, alev takımı, ateş takımı.
Bak bak.
Tamam. Buz takımı, element takımı. Arkadaşlar çıkın.
Buyurun benim.
Tamam tamam. Bunları tamamen bir kurtaralım mı?
Kanka kurtarması basit iş. Öyle değil, öyle değil, öyle değil
Kanka,
Ne yapıyorsun?
sakın.
Hayır, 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 hayır.
kanka <laughs> evet tamam.
Dur dur.
Yanlış bir çözüm.
Kanka böyle bak şimdi izle. Hareketi izleyin. Çok çok profesyonelce.
Oğlum kapıyı kapat.
İzle şimdi.
Ha ha ha.
Hayır ya.
Oğlum hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin bak.
Kanka bence ölecek. Aa o.
A!
Ya biz bu işe boş... Bu, ya lütfen ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Çık lan.
Baby şu an. Tamam tamam vurma. O o
Mı?
<laughs> Oğlum hayırdır lan?
kuyruğuyla seni ittirdi lan. <laughs> Dur aa, bana da vuruyor. Oğlum oğlum seni biz
Aha!
Kanka bendim o, pardon.
kurtardık.
O sana vuran bendim.
Seni biz kurtardık. Kanka bu sana sinirlendi ama bak.
Ok çeken ejderham olur deme, oluyor kanka.
Kanka bu sana kızdı biraz. Ya da platonik oldu, aşık oldu, bilmiyorum. Her şey olabilir. Şu an
Geliyor,
Ay kanka aşık
geliyor.
üstüme geliyor.
olduysa daha güzel, boşver.
Dur bakayım.
Gel gel.
Oğlum harbi saldırmıyorsa şu an ne yapıyor mesela?
Gel kız. Kanka saldırıyormuş ya.
Niye ta Aha!
Hop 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 hop.
Fena saldırıyor kanka bu.
Kanka yalnız bizim buralarda ejderha mejderha fark etmez. Ya. Biz tam da böyle.
Hayırdır?
Oğlum T N T'yi kafama attınız.
Kanka diğer... <laughs> Kanka pardon.
Heh.
Pardon. Hep böyle olur.
<chuckles>
Kavga ayırırken ayırdığın kişiyi döversin ya.
Vallahi ya.
<laughs> Tamam. Kanka o zaman bir sonraki yere gidelim. Ben yolu takip edelim diyorum. Sizce?
Kanka kanka uçacağız bulacağız. Başka yapacak bir şey yok.
Evet. Ben yani kendi yaktığım ateşte yandım.
Aa buldum buldum yolu buldum yolu buldum.
Hani?
Yine yangınlar yine ben.
Bak ya, herkes nerede?
Merhaba evlat.
Bak buradayım.
Toksi burada. Oğuz'u kaybettik gene.
Kanka ben dışarıdayım da. Bir saniye. Bir saniye.
Kanka yolu bulduk.
Bir saniye. Biriyle, biriyle bir teke tek atacağız. Gel gel.
Dur kanka bende o iş, bekle.
Kim o?
Sen bekle.
Bombardıman geldi.
Kanka ama ben ben de buradayım.
Bombardıman baby.
Lütfen yukarıdan o hava saldırısını yapma. Ee, Toksi ateş atsana şuna biraz ya.
Atıyorum, atıyorum. Aha!
Kanka ner-, nereye attığımızı bilmiyorum.
Ha tamam.
Umarım doğru yere atıyorumdur.
Manyak psikopat bana saldırıyor.
Aa benim galiba o.
Sen delirdin mi?
Aynen benmişim.
<laughs> Kanka bunun beyni eridi herhalde. Hani buz ya.
Ben mi?
<laughs> Evet evet evet.
<chuckles> Her şeye dalıyor.
Kanka bak.
<laughs> İlk beyinden başladı.
Buzdan daha tehlikeli bir şey var. Yanan buz. Bakın geliyorum.
<laughs> Bu ejderha şehrini kaosa götüren sadece avcılar ya da insanlar değil.
<laughs>
Evet buradaki domuzu yemişsiniz biriniz.
Ben yedim.
<laughs> Tiplere bak. Evet burada tehlikeli bir tane de kötü kalpli ejderha varmış.
Ben yemem.
Evet biz üç tane minik başlı ejder olarak bunları, daha doğrusu buna karşı bir savaş vereceğiz. Umarım kazanırız. Zaten ejderhanın da burayı niye sevdiği belli. Bayağı altından altından.
Kanka seviyorsa madem biz de kapışacağız. İzleyin şimdi benim hareketi.
Seviyorsan git konuş bence. Bak.
Sadece benim hareketi izleyin. Geldiğimi belli ediyorum kanka ben.
Ne yapmaya, ne yapmaya başladın? Aha, aha bak bak bak.
Patlatıyorum kanka her yere.
Oğlum ama biz şehri kurtaracak ejderhalarız.
Açın yolu, ben geldim.
Ya. <laughs> Buldum, gel gel buradan. Gel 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 gel. Boks eldiveniyle mi saldırsam?
Hani, hani?
Neyle saldırsam buna?
Buranın kötü. Dur abi vurma, vurma.
Bak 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 T N T atıyor.
<chuckles>
Abi bu ses bana bir tanıdık geliyor ama. Buranın boss'u kim? O o o o o patlıyorum patlıyorum.
Buranın boss'u benim. Gidin buradan.
Pa
Hayır, hayır, hayır.
Gidin.
<laughs> Lan saldırsana Toksi buna.
Dur saldırıyorum.
Gidin.
Kanka dur ben yukarıdan saldırıyorum.
Uzaklaşın buradan. Şehri ele geçirdim.
Saldırılmıyor.
Çabuk gidin buradan.
Geliyor.
Hado ben senle mi kapışacağım burada? Benim final boss'um sen misin?
Benle kapışacaksın abi, benle kapışacaksın.
Bak. <laughs>
Gel kapış. Gel kapış.
<chuckles> A!
Ulan bir de kocaman olmuş.
Ne yapıyor?
Gelsene.
Tamam abiciğim, bu şehri bırakıyorsun öncelikle. Bak sana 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 onu söylüyorum.
Hayır bırakmıyorum. Hayır bırakmıyorum. Hayır bırakmıyorum.
<laughs> Bizden saklanamazsın. Baby nerede bu arada?
Hayır. Baby'yi yedim.
Baby nerede?
Baby artık midemde.
Lan <laughs> oğlum bunu da mı planladın?
A! Ne oluyor?
Ya oğlum yuttun mu baby'yi? Aha.
Yuttum.
<laughs> Kanka bunda baby'siz
Baby'yi alabilmeniz için beni yemeniz gerek. Öldürmeniz.
<laughs> baby'siz devam edeceğiz.
Hayır.
Dur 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 dur. Ne yapabiliriz? Bunun ne kadar canı var ki? Bunu göremiyor muyuz ya? Sen nasıl bir boss'sun? Bari ne kadar canın olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Yok, göremezsiniz.
<laughs>
Nasıl göremeyiz?
Saklıyorum canlarımı.
Aha burada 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 gel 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 Toksi gel.
<chuckles>
Kaç kaç.
Hani, hani, hani? A!
Kanka bir saniye bir saniye dur, buna uzaktan saldır.
Gelin buraya.
Oğlum sen ama bizi her
Çok güçlü.
Buraya gelin.
türlü duyuyor. Kocaman bu.
Buraya gelin.
Yani senden çok da böyle bir
Buraya.
Hayır.
kaçış şeyimiz. Ya dur dur dur. Toksi ben bunu gel buraya gel gel gel. Ben bunu uzaktan vuramıyorum.
Geliyorum.
Sen ateş atsan işe yarar mı?
Gelin buraya gelin.
<laughs> Bak kovalıyor.
Atıyorum da etki etmiyor.
Baby midemi tekmeleme.
Kovalıyor. Kanka dur.
Hayır.
Kanka, kanka ben de mideye inmek istemiyorum.
Kaçmamız lazım.
Bir de Hado'nun midesine ya.
Abi, abi gelin, midemde bol bol yer var.
<laughs> Kanka.
Gelin.
Kanka ateş
Acıktım bugün akşam
A!
ateş topu. Ateş topu at.
yemeğinde siz varsınız. Benim şehrimi hemen terk
Atıyorum. Hayır.
Kanka dur dur dur.
ediyorsunuz, gidiyorsunuz buradan.
Bak bak taktik geldi aklıma. Dur kaç kaç kaç. At, bunun ince yerlere bomba atalım. Belki öyle patlatırız.
Kaçtım.
Kanka geliyorum arkandayım, dur dur. Şehirden çıkma dur, bu çok büyük. <laughs> Oğlum bunu nasıl atlatacağız burada? Gel.
Çok büyük.
Bak şu aralardan bizim gibi geçemez Toksi.
Gelin buraya.
Biz minik ejderhayız.
Evet, geçerim. Ben ben her yerden geçebilirim.
Ben hala ben hala o moddayım. A
Aa.
Kaybettim.
Toksi gel buraya Toksi.
Toksi uçuş derslerini geçemedim. Yardım lazım.
Neredesin?
Hmm, kaçtım. Kanka kanka aralardan sıyrılıp sıyrılıp bir şeyler yapmayı deniyorum.
Ateş atıyorum.
Hala beni kovalıyor.
Ateş atıyorum.
Kanka bunu yenemezsek şehir... <laughs> Kanka şehir mehir kalmadı vardı, patlattık her yeri. Sen şu an hasar atabiliyor musun ona?
Hiçbir işe yaramıyor. Atamıyorum.
Kanka kanka şu an... Oo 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 yıldırım.
Ne oluyor? Şimşek çakıyor.
Kanka. Kanka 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 havada T N T atmaya çalışıyorum. Bu bildiğin...
Hayır, hayır, yok artık.
<laughs> Kanka çok rezil bir hal almaya başladı.
<chuckles>
Oğlum hasar atamamızın bir yolu yok.
Ben de yaptım.
Bak bak bak. Aa dur patlıyor.
A, o ne? Patla Hado. Kendimi patlattım.
Kanka kanka.
Patlamıyor.
Lan kendimi patlattım ben de.
Ay, aynısını yaptım.
Oğlum ya taktiğimizi de duyuyor, tipe bak. Hem sevimli hem de kötü. <laughs>
Harbiden ya.
Gelin buraya.
Ya işin kötü tarafı planlarımızı da konuşamıyoruz. Hem kocaman hem sevimli hem de duyuyor. Yani ne yapmalıyız buna?
Sevimli olduğumuz kadar da kötü kalpliyiz.
Hiçbir fikrim yok.
Ona göre bir şey yaparsanız sevinirim.
<laughs>
Yani şimdi sizi yiyeceğim ama onu söyleyeyim. Minicik bir canlısınız
Gelme.
Lan Toksi!
sonuçta.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Ya neyse, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Ekibi bir araya toplamak çok zor, o yüzden like atmanız çok önemli. Görüşürüz, bay bay.